Can I you they make my temperature the rise? If you leave me, I could die. I swear. You are like the oxygen I need to survive.
Oliveira, Yunus Akgün. Yunus şimdi yerden Kerem. Oliveira topuk pası geçmedi.
I am
Atak devam edecek. Yunus Akgün kaleye baktı. Yunus! Harika attı. Örümcek ağlarını aldı Yunus Akgün. Çok klas bir bitiricilik. Mis. Kerem yine Yunus'a. Yunus birebir de etkili. Yunus geçti rakibini. Yunus çevirdi. Gomis'e, Gomis ağlara. Yunus Akgün golün yanına asisti de ekliyor. Çizgiye indi. Gomis'e.
Oliveira. Emre tek oynadı Oliveira. Oliveira'dan Gomis. Gomis tek oynadı Kerem. Kerem vurdu ve gol! Mükemmel gol Kerem Aktürkoğlu. Ha- Oliveira. Emre Akbaba. Kerem. Kerem'den Oliveira'ya doğru sekti top. Seferovic ceza alanı ve gol! İlk şansında golü atıyor Haris Seferovic.